Ortaya karışık. <laughs> Ok. Ok. Şok oldumdan da izleriz bir kere. Belki burada farklı ünlüler vardır. <laughs> Ananı sikeyim yani, bu nasıl bir sunuma bak. <laughs>
Kayde Patu, YouTube modları Balici ve Top Sakallı G.
Top sakallara laf söyletmem. Barış Arduç kim ya? Bu kim bu? Bu insanlar kim ki? Tanımıyorum ben. Hande teyzeyi tanıyorum yani. Aa. Aa. Kenan İmirzalıoğlu'nun sigara içmemesi zaten mümkün değildi bu arada. <laughs> Aa. Aa. Bu nasıl oğlum, böyle bir video yapıp bir de bu video 1.2 milyon izlenmiş lan. Bence ne yapmaları lazım biliyor musunuz? Sigara içen ünlüleri siktir et de ünlü hangi sigara içiyor ünlüler? Hani mesela Aslı Enver, Parlament Mavi falan. Bence o daha iyi bir content olur. Hani Cem Yılmaz, Marlboro Touch falan. <laughs> Ona göre hani yargılarsın insanı, anladın mı? Daha mantıklı yani. <laughs> Buna gerek yok yani. Aa. Aa. Oğlum bize ne lazım biliyor musunuz? Bize sigara içen YouTuber'lar lazım bu arada. Sigara içen YouTuber'lar. Bu da var amına koyayım aynen. <laughs> Bu niye bu kadar önemli ya? İnsanlar niye bunu düşünüyor? 2017'de yapmışlar. Sigara içen 10 Türk YouTuber. Sigara PNG'si. <laughs> What the fuck? Sigara içmeyin.
Can Yavuz bence sigara içmiyor ya. O Cinli köye falan giderken hiç bir tane sigara yakmıyor yani. Hani 1,5 saat yürüyorlar orada. Sıkılıp cini falan beklerken yakardı yani içse. Sigara içen yayıncılar var mı bir de? Sigara içen yayıncılar yok çünkü zaten sigara içen yayıncılar yayında içiyor amına koyayım. Böyle bir mantıksız bir olabilir mi yani? <laughs> Cem Yılmaz en iyisiydi bu arada. İçki içen YouTuber'lar kanıtlı 2. <laughs> Bu millet kafayı yemiş. Enes Batur. <laughs> Kırmızı çizmesi çok önemli. Evet. Rakı içiyor özellikle, hani bunu görmemiz lazım yani. Bakın. Tamam evet. Yok mu başka? Enes Batur tombul Efes içiyor. 16 yaşındayken. <laughs> Sadece Enes Batur mu? Bu kim lan? Bu çocuk fake. O millet kafayı yemiş ya. İnanılmaz gerçekten ya. Gerçekten yani deli zırvası content yani bu. Hani bunu 3 var bir de sigara, bak içki bütün kötülüklerin anasıdır. Bütün YouTuber'ların içki içtiğini kartal gözlerimle buldum. Ne?
Ne? <laughs> Setup'a bak bir de amına koyayım. Bunu kırmızı çizgi niye yapıyorsun ki? 34 tane tekila shot var adamın önünde zaten. Bu ne buldun kartal gözünü Allah aşkına? <laughs> Vay amına koyayım Kemal. Tekila shot. İyi bakın, Efes'in onlu paketi var. What? Kanal sahibi de iyi biliyor. Onlu paket, beşli paket. Adam kartal gözüyle analiz yapmış. Senin için. Siz öğrenin diye. Tabi. Çok ilginçti gerçekten. <clears throat> Cem Yılmaz yoktu ya gerçekten. Cem Yılmaz olmaması biraz şaşırttı yani. Ulan zaten bu çocuk, bu adamın kanal kontenti full buymuş chat. Sigara içen oyuncular, sigara içen futbolcular, içki ve alkol içen YouTuber'lar kanıtlı. Sigara içen YouTuber'lar kanıtlı. Bu adam bunun şeyi yani, piri. Cem Yılmaz'la olan da bunundu.
5,5 saat çok iyi. Tabii.